Ali Poyraz, yine neredesin anneciğim?
Evet.
<laughs> Havuz keyfi mi yapıyorsun? Sakın beni ıslatayım deme, sakın, sakın. <laughs> Ali Poyraz nasıl, zevkli mi anneciğim?
Bak ne yapıyorum.
Evet, bakın arkadaşlar, Ali Poyraz balığını da koymuş.
Bak bak.
Nelerin var anneciğim içinde? Neler var? Asker, balık, top, dozer. Başka anne? Poyraz, o arabaların ne işi var anneciğim orada? <laughs> Onları yüzdürüyor musun?
Çabuk. Çabuk. Çabuk.
<laughs> Eğleniyor musun anneciğim bugün?
Bak.
Burası çok sıcak. Poyraz havuza girdi.
Five, five, baba.
Ali Poyraz, baba sana ne yapacak? <laughs> Poyraz balıklamaya havuza dalıyor. <laughs> Ay ay yavaş babası, yavaş. <laughs> Ali Poyraz çok ağırlaşmış. Ali Poyraz, niye gözünü siliyorsun annem? Neden? Ne oldu? Su mu kaçıyor gözüne? Babası bir daha yap, bir daha yap. Hayır, çıkma çıkma. Aa, Poyraz küsmüş babasına. Niye küstün anneciğim?
Bu yaptı.
Böyle yaptı. Ama anneciğim sen buz gibi olmuşsun. Çıkalım mı bence? Çok üşümüşsün. İstersen çıkalım. Ali Poyraz havuzdan çıkmak istemiyor ama hasta olabilirsin anneciğim.
Bebe.
İstersen artık çıkalım. Bayağıdır duruyorsun zaten, değil mi?
Ve.
Evet, çok güzel.
Bak dönüşüyor.
Evet annem, çok güzel.
Ama bak.
Ne yapıyor?
Çöpe atayım bunu ya.
<laughs>
Çöp.
Ali Poyraz tokan da havuzun içine girmiş anneciğim.
Ha?
Tokan da havuzun içine girmiş.
Ha.
<laughs> Babası bir daha yapsana öyle hareketi. <laughs> Poyraz'ı balık gibi daldır.
Ya, bak yine.
Bakın şimdi babası Poyraz'a ne yapacak? Hayır, hayır. <laughs> Poyraz ıslatma. Poyraz hayır. Eyvah, Poyraz babasını ıslatıyor. <laughs> Babası yapmasın diye izin vermiyor ona.
İçine.
Aa, aşağıya düştü. Eyvah.
Bakayım.
Gitti. <laughs> Poyraz'ın oyuncağı düştü aşağıya. Tamam anneciğim.
Bakayım baba, kucağıma kaydı.
Birazdan alırız.
Kucağıma kaydı.